Dikili'deyim. Dikili'de bir dönüm arazi içinde iki yüz elli metrekare yapı kullanım kayıtlı olan o arazinin içindeyim ve bakalım bu arazinin kapısı nereye açılıyor?
Superando todo lo que hacía.
Arkamda görmüş olduğunuz tam iki yüz elli metrekare yapı kayıt kullanım belgeli olan o ev nasıl bir arsanın, nasıl bir yerin içinde derseniz eğer, şu anda içinde bulunduğumuz arazi tam bir dönüm. Bu tarafımda bir çardak görüyorsunuz. Tam arkamda teknenizi bağlayabileceğiniz bir limanınız var ve evimden çıkayım, çardağımda oturayım, kapım tekneme açılsın, bir limana açılsın diyorsanız o yer bu yer. Dikili Bademli'deki iskelesi olan bu mülkle alakalı daha fazla detay için aşağıda bıraktığım numaradan bana ulaşabilirsiniz. Bademli'den hepinize sevgiler.